Son olarak üç ay önce gelmişti İstanbul'da taksi ücretlerine zam. üç ay sonra taksiciler yeniden fiyat artışı istiyor. Hem de istedikleri oran bu kez yüzde altmış beş. Eğer kabul edilirse sadece indi bindinin fiyatı bile yetmiş liradan yüz on beş liraya çıkacak. Tabii şunu da belirtmemiz gerek, bu talebi dile getiren ya da bu artışı isteyen İstanbul Taksiciler Esnaf Odası. Bazı taksi şoförleri ise aynı görüşte değil. Zira bu fiyata kimsenin taksi kullanmayacağından endişeliler.
Yüzde altmış beş oranında taksi, taksi dolmuş ücret tarifelerinin artışı için talepte bulunduk.
Yüzde altmış beş çok. Turistler için bile pahalı. Düşün ki yerli halk daha az kazanıyor.
Zam talep ediyorlar.
Taksiye mi? Hayır. Ben karşıyım ona. Taksici olarak karşıyım.
Öyle bir zam istediler ki taksici esnafı bile şaşırdı. üç ay sonra taksi ücretlerine bir zam daha talep edildi. Üstelik yüzde altmış beş oranında.
Güzel bir zam ama biraz fazla. Yüzde altmış beş fazla. yüz lira indi bindi ideal. Müşteriyi de ezmesin, esnafı da ezmesin.
Taksi ücretlerine zam en son Ağustos ayında yapılmış ve indi bindinin fiyatı yetmiş liraya yükselmişti. Ama şimdi bir zam daha talep ediliyor ve yüzde altmış beş oranında fiyat artışı isteniyor. Eğer kabul edilirse indi bindinin fiyatı yetmiş liradan yüz on beş liraya çıkacak.
Artık yüz liranın maalesef adı kaldı. Ee, gerçekten çok yüksek.
Bence yüksek, oldukça yüksek. Artık insanlar taksiye binmeyi tercih etmiyorlar çoğunlukla. Dolayısıyla kendi seçimleri diyebiliriz.
İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu'nun zam talebinin gerekçelerine gelince.
Giderlerimize gelen artışları değerlendirdik. Esnafımızın bu mesleği daha iyi sürdürebilirliği için, ayrıca konforlu bir taksi ulaşımı sunmak için zam talebinde bulunduk.
Herkes kendine göre haklı, onlar da kendine göre haklı ama biz de vatandaş olarak bizim o oranda artmıyor. Biz ne yapalım?
Bazı taksici esnafı ise aynı fikirde değil. Yüksek zam oranı onları endişelendiriyor.
Ben otuz yıldır bu işi yapıyorum. Ben karşıyım. Zammam yok öyle bir dünyayı. Kim bindireceksin bu arabayı? Vatandaşın cebinde para var mı?
yüzde altmış beş olursa müşteri kaybınız olur mu?
Çok olur. Zaten zam geliyor denildikten sonra işlerde bir düşüş başlıyor. Acaba zam mı geldi?
Taksiden de bir noktada mahrum kalacağız gibi duruyor. Eğer yüzde altmış beşte gelirse hani yetmişi bir şekilde veriyorduk indi bin diye.
Taksicilerin zam talebi henüz onaylanmadı. UKOME toplantısında gündeme getirilmesi planlanıyor.
Eğer bu ay karar alınmazsa önümüzdeki ay bu kararın alınacağını tahmin ediyorum.